Birinci Balkan Savaşı sonunda Osmanlı sınırlarında yaşanan bu değişim gelişmelerden hangileri ile ilişkilendirilebilir? Balkan Savaşı öncesinde Osmanlı sınırlarına bakacak olursanız Balkanlarda çok büyük toprakların olduğunu görebilirsiniz. Ancak Balkan Savaşları sonrasında Osmanlı'nın Enez Midye çizgisine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Bakalım, malzeme ve ulaştırmada sorunların yaşanması bu durumun yaşanmasının bir sebebi olabilir. Dolayısıyla bir numarayı alabiliriz. Çünkü demek ki savaşı kaybettik ki toprak kaybıyla birlikte bu durum ortaya çıktı. Ordudaki politik bölünmüşlüğün artması, bu da yine yorumla katılabilecek durumlardan bir tanesidir. Balkan Savaşları'nda orduyla siyaset birbirine karışmıştır. Dolayısıyla iki numarayı da alabiliriz. Padişahın yetkilerinin sınırlandırılması, padişahın yetkilerinin sınırlandırılmasına dair Balkan Savaşları'nın kaybedilmesinde herhangi bir yetki ya da etki yoktur. O yüzden biz bunları eliyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Verilen metinden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Talat Paşa Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumu dönemin A B D Büyükelçisi Morgenthau'ya şu sözler ile ifade etmiştir. Dünya üzerinde tek bir dostumuz yok. Müttefikimiz Almanya bile bizden yana değil. Bir savaşa girmek, bunu istemiyoruz. Ama savaşa girsek de dışında kalsak da bir şey değişmeyecek. İtilaf devletleri savaşı kazanırsa bizim topraklarımızı paylaşacak. Müttefikimiz Almanya savaşı kazanırsa bunun bedelini biz çok ağır ödeyeceğiz. Bize çok ağır ödetecek. Peki hangilerine ulaşılabilir? bir. Osmanlı Devleti savaşa girmek zorunda kalmıştır. Kesinlikle doğrudur. Osmanlı Devleti bakın savaşa girmek istemiyoruz ama girmek zorunda kaldık tarzında burada Talat Paşa'nın bir cümlesini görüyoruz. Talat Paşa ve çevresinde Almanya'ya karşı bir hayranlık vardır. Almanya'ya karşı bir hayranlık olduğuna dair herhangi bir bilgi yer almıyor. Aslında zorunluluktan girdiğimizden bahsediyor. iki numarayı alamayız. İtilaf devletleri yayılmacı politikalarını Osmanlı topraklarında da uygulamak istemişlerdir. Ne diyor? İtilaf devletleri savaşı kazanırsa topraklarımızı paylaşacak diyor. O yüzden burada yayılmacılıklarını görebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üçün olduğu B şıkkı olacaktır. Verilen bu bilgilerden hareketle ikinci İnönü Muharebesi ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? İkinci İnönü Muharebesi'nde Türk ordusu Yunan ordusunu ikinci kez ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Bu gelişme üzerine düzenli orduya katılım artmıştır. İtalyanlar kademeli bir şekilde işgal bölgelerinden geri çekilmeye başlamıştır. Fransızlar T B M M ile diplomatik ilişkileri başlatmak istemiştir. Bazı İngiliz sömürgeleri milli mücadeleyi desteklemeye ve İngiltere'ye sorun çıkarmaya başlamıştır. Hemen bakalım. bir. İtilaf devletleri arasındaki bütünlüğü bozmuştur. Doğrudur. Çünkü bakın burada Fransızlar bize masa başı teklifi, İtalyanlar çekilip gitme durumları. Dolayısıyla burada bir ayrılık e, durumu var. Bir numaraya ulaşırız.
Ülke sınırları dışında da sonuçlar olmuştur. Bakın bazı İngiliz sömürgeleri milli mücadeleyi desteklemeye ve İngiltere'ye sorun çıkarmaya başlamış. Ve buradan yola çıkarak da iki numarayı da alırız. Milli mücadele bilincini güçlendirmiştir. Ordumuza katılım arttıysa milli mücadele bilinci de güçlendi demektir. üç numarayı da aldığımıza göre sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Verilen metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Tekalifi Milliye Komisyonu'nda yer alan Cevdet Kerim bu dönemde yaşadığı bir olayı şöyle aktarmaktadır. Bize tahsis edilen bölgede tespit ettiğimiz üç yüz kanıyı çağırdık. Bazıları öküzleri olmadığından kanlarına inek koymuşlardı. Kanıları getirenlerden bazıları çocuk olmakla birlikte çoğunluğu yaşlı kadınlardı. Komutan bu kafileye, bacılar erkekleriniz dururken siz neden geldiniz? Bu zorluklara, zahmete dayanamazsınız dedi. Kadınlardan biri, komutan bey erkeklerimiz askerdedir. Emrinizi duyunca geldik. Vatanın kurtarılacağı güne, günde bize bu kadarcık iş düşmesin mi cevabını verdi. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? A. Her komisyonun görev alanı önceden belirlenmiştir. Bakın bize tahsis edilen bölgede diyor. Demek ki her komisyon farklı yerlerde görev almıştır. A'ya ulaşırım. Tekalifi milli emirleri sadece cepheye yakın yerlerde uygulanmıştır. Bununla alakalı herhangi bir bilgi metinden kesinlikle ulaşılamaz. Çünkü nerede Tekalifi Milliye yayınlandı ve uygulandı bilmiyoruz. C. Türk kadını cephe gerisinde destansı bir mücadele sergilemiştir. Bakın üç yüz kanı çağrılmış, çoğunu kadınlar getirmiş. Kadınlar da işin ucundan tutmuş. Dolayısıyla C şıkkına ulaştık. Anadolu'da topyekün bir mücadele yaşanmaktadır. Topyekün, bakın erkeklerimiz savaşta, biz de kadınlar olarak savaş gerisindeyiz demişler. Dolayısıyla burada hep birlikte bir mücadele görüyoruz. D'ye de ulaştık. Ulaşılamaz olarak verilen sorunun cevabı B şıkkıdır. Verilen bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türkiye'de kadınların siyasi kazanımları bin dokuz yüz otuz belediye seçimlerinde seçme hakkına sahip oldular. bin dokuz yüz otuz üç muhtar seçme ve köy heyetine seçilme hakkına sahip oldular. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört milletvekili seçme seçilme hakkına sahip oldular. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beş ilk defa meclis seçimine katıldılar. Dünyada kadınların siyasi kazanımlarına bakarsak A B D'de bin dokuz yüz yirmi, Brezilya'da bin dokuz yüz yirmi sekiz, Filipinler'de bin dokuz yüz otuz yedi, Meksika'da bin dokuz yüz kırk altı, Arjantin'de bin dokuz yüz kırk altı, Fransa'da bin dokuz yüz kırk altı, Çin'de bin dokuz yüz kırk yedi, Liberya'da bin dokuz yüz kırk yedi, İtalya'da bin dokuz yüz kırk sekiz, Japonya'da bin dokuz yüz elli, Uganda'da bin dokuz yüz elli sekiz, Nijerya'da bin dokuz yüz altmış, İsviçre'de bin dokuz yüz yetmiş birde kadınlar siyasi haklarını elde etmişler. Hangisine ulaşılamaz dedi. Bakalım A şıkkı. Türk kadının siyasi kazanımları zamana yayılarak verilmiştir. Bakın bin dokuz yüz otuz, otuz üç, otuz dört diye devam etmekte. Yani zamana yayılarak verilmiştir bilgisi doğrudur.
yirminci yüzyılda kadınların sahip olduğu kazanımlar artmıştır. Verildiği yıllar yirminci yüzyıllara denk gelmektedir. Dolayısıyla kazanımların arttığını söyleyebiliriz. Batılı ülkeler kadın hakları konusunda dünyaya örnek olmuştur. Batılı ülkelerin kadın hakları konusunda bizden daha geride kaldığını sağ taraftaki tablodan görebilirsiniz. O yüzden biz buna ulaşamayız. Türkiye'de milli egemenlik anlamında cinsiyete dayalı ayrımcılık son bulmuştur. Doğrudur. Daha önce erkekler e, katılabiliyordu. Kadınlar da katıldıysa demek ki burada eşitlik söz konusu olmuş. Ulaşılamazı sorduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla tüm yerli ve yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Bu amaçla yabancı okulların uyması gereken kuralları içeren genelgeler yayımlandı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yayımlanan genelgenin bazı önemli maddeleri şunlardır. Yabancı okullarda mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini semboller kaldırılacaktır. Milli kültürü korumak için Türk tarih ve coğrafyası ile yurt bilgisi derslerinin Türk öğretmenler tarafından Türkçe okunması zorunlu hale getirilecektir. Bu okullar yabancı müdürlerin yanı sıra bir de Türk müdür yardımcısı bulunduracaktır. Peki bakalım hangisi söylenemez? Eğitim öğretimde birlik sağlanmıştır. Kesinlikle doğrudur. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandıysa A şıkkına buradan ulaşabiliyoruz. Milli bir eğitim sisteminin oluşturulması amaçlanmıştır. Bu okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlamak, uyacakları kuralları belirlemek, yine burada Türk tarih coğrafya derslerini Türkçe zorunlu olarak okutmak milli bir eğitim sisteminin oluşturulmasının amaçlandığını bize gösterir. Alınan kararlara yapılan yabancı devletlerden gelen itirazlar kabul edilmemiştir. İtirazların kabul edip edemediğine ya da bir itiraz olup olmadığına dair herhangi bir bilgiyi buradan çıkaramayacağımıza göre C şıkkı çıkmaz. Yabancı okulların faaliyetleri kontrol altına alınmak istenmiştir. Bakın kurallar koymuşuz. Kurallar konuluyorsa kontrol altına alınmak istenmiştir. Söylenemezi sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Buna göre Atatürk dönemi Türk dış politikası için hangisi söylenemez? Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkeleri: Türk milli gücüne dayanarak her konuda ulusal bağımsızlığı korumak, ulusal bağımsızlığa saygı duyan ülkelerle siyasi ilişkileri geliştirmek, uluslararası ilişkilerde eşitlik ilkesine dayalı ilişkiler kurmak, iç işlerine karışılmasını önlemek ve başka ülkelerin iç işlerine karışmamak, uluslararası sorunları savaşa başvurmadan çözmek, ulusun varlığı tehlikeye düşmedikçe savaştan kaçınmaktır. Bakalım hangisi söylenemez? Barışçıldır. Evet, bakın son cümleye bakarsanız savaştan kaçınmak, savaşa başvurmadan çözmek bizi barışçılığa götürür. Yayılmacılığı esas alır. Zaten barışçılsak yayılmacılık kesinlikle bizim amacımız değildir. İşbirliğine açıktır. Bakın ne diyor? Ulusal bağımsızlığa saygı duyan ülkelerle siyasi ilişkileri geliştirmek. İşte beni bu cümle C'ye götürür.
Mütekabiliyet ilkesine önem verir. Karşılıklı, yani bize karışılmıyorsa biz de onlara karışmayacağız. Dolayısıyla D şıkkını da buradan alırız. Cevabımız B şıkkıdır. Atatürk'ün bu sözünden hareketle çıkarımlarından hangileri doğrudur? Milletimizi tam güvenlik içinde yaşatmak ülkümüz olduğu gibi onun sağlığına özen göstermek ve mevcut imkanlarımız oranında toplumsal dertlerine çare bulucu olmak da hükümetimizin görevlerindendir. Bakalım hangileri doğrudur? Sosyal devlet anlayışını benimsemiştir. Bakın toplumun sağlığını düşünen devlet zaten sosyal devlettir. Çünkü vatandaşını düşünen devlete sosyal devlet deriz. Bir numara doğrudur. Hükümetlere vatandaşın sorunlarını çözme sorumluluğu verilmiştir. Doğrudur. Çünkü bakın vatandaşın sağlığını düşünüp onlara çare bulucu olmak da hükümetimizin görevlerindendir diyor. İki numarada doğrudur. Sağlık alanındaki her türlü yatırımın sadece devlet eliyle yapılması benimsenmiştir. Böyle bir bilgi Atatürk'ün bu sözünden çıkmaz. O yüzden bir ve iki cevabımızdır. A şıkkıdır. Atatürk'ün ölümü sonrasında yayımlanan bu haber onun yönlerinden hangilerini ön plana çıkarmaktadır? Tarihte büyük diplomatın veya meşhur bir kumandanın hayatını okuduğumuz zaman onun yüzünü, sözünü, bakışlarını hayal etmekten zevk duyar ve kendi kendimize onu görsek ve tanısak ne iyi olurdu deriz. Bugün Türkiye'nin mukadderatını idare eden büyük diplomat, büyük asker ve büyük inkılapçı Kemal Atatürk'ün heyecanlı yıllar geçtikten sonra hayranlıkla öğrendikleri zaman hiç şüphesiz çocuklarımız da böyle düşüneceklerdir. Kumandanlık yaptığı zaman galip gelerek ülkesine istiklalini kazandıran devlet reisi sıfatıyla cumhuriyeti ilan edip kurumlandıran Atatürk'ün hayatı elbette ki heyecanlıdır. Şimdi bunu New York Herald Tribune denilen bir haber gazetesi haber olarak yapmış. Buradan yola çıkarak bakın Mustafa Kemal'in evrensel bir lider olduğunu kesinlikle yorumlayabiliriz. Çünkü dünya genelinde böyle bir haber yapıldıysa Mustafa Kemal evrensel bir liderdir. Yine çok yönlülük özelliğini de çıkarabiliriz. Çünkü savaşı yapıp vatanı kurtardığından, asker olduğundan, aynı zamanda reis sıfatıyla cumhuriyeti kurduğundan, yani devletin başkanı. Dolayısıyla çok yönlü olduğundan çıkarırız. Yani bir ve üç kesinlikle doğrudur. Askeri deha ne dedi? Kumandanlık yapıp galip gelerek ülkesini, istiklalini sağladı. Yani bağımsızlığını. Bu bize Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri dehasını kanıtlar ki üçünü de alırız. Cevabımız da D şıkkı olacaktır.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine doğrudan ulaşılamaz? Mustafa Kemal ve temsil heyeti üyeleri Ankara'ya geldiklerinde büyük bir sevgi ve coşku ile karşılanmışlardır. Sivas'tan Ankara'ya uzanan bu yolculuk kolay olmamıştır. Bu yolculuk için altı teneke ödünç benzin ve bankadan bin lira borç para alınmıştır. Tekerleklerine bez doldurularak şişirilen üstü açık beyaz otomobil çürümeye yüz tutmuştur. Mustafa Kemal hakkında çıkarılan yakalama emri ve Anadolu'da kol gezen suikast timleri de bulunmaktadır. Bakalım hangisine ulaşılamaz dedi. Mustafa Kemal ismi üzerinden milli mücadele engellenmeye çalışılmıştır. Bakın Mustafa Kemal hakkında yakalama kararı çıkmış, suikast timleri düzenlenmiş ki Mustafa Kemal'i öldürüp milli mücadeleyi durdurmaya çalışıyorlar. Demek ki buna ulaşırız. Milli mücadele büyük yokluklar içerisinde sürdürülmüştür. Bakın altı teneke ödünç benzin alınmış. Bankadan borç para alınmış. Dolayısıyla büyük yoklukların olduğunu görüyoruz. İstanbul hükümeti itilaflarla işbirliği içerisindedir. İstanbul'un itilaflarla işbirliği içerisinde olup olmadığına dair yukarıdan bir yorum ya da çıkarım yapamayız. Anadolu'da milli şuuru uyandırma çalışmaları başarılı olmuştur. Bakın burada Ankara'ya geldiklerinde büyük bir sevgi ve coşku ile karşılandılar diyor. Demek ki halk Mustafa Kemal'in düşüncelerini benimsemiş ve bu konuda da başarılı olmuştur. O yüzden ulaşılamazı sorduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır.